Evet arkadaşlar, BİLGİ Sarmal TYT denemesinden karşınızdayım şu anda. TYT Fen denemesinden. Şu şekilde şöyle bir soru var. İç direnci önemsiz üreteç özdeş KLM reostayla bağlanmış. Reosta bu şekilde oynatılırsa ne olur diye soruyor. Şimdi reosta bu şekilde oynatılırsa reostayı ben şuradan ikiye ayırdım arkadaşlar. Birincisi şu kısmını 1 olarak aldım, şu kısmını 2 olarak aldım. Bunlar zaten birbirine, bak şurası şöyle bir paralel. Şurası da şuradan şöyle bir paralel gene buraya geliyor. Bunu da o yüzden bu şekilde çizebiliriz dedim. Anladınız mı? Anladınız. <laughs> Ya soruyorum ben de. Şimdi bunun uzun buna doğru kayacağı için 2'ninki artacakken, 2'nin direnci artacakken 1'in direnci azalacak arkadaşlar. 1'inki azalacakken 2'ninki artacak. 2'ninki artacaksa buraya gelen I daha fazla olacak. Neden? Potansiyelleri aynı ama bunun direnci artıyor. Toplam direnç artıyor. Buraya gelen I ihtiyacı daha fazla. Bununki azalacağından daha çok azalacak buranın. Buranın I'sı azalacak, yani akım şiddeti azalacak. Burada artacak. Burada formülü de yazdım önceden. P eşittir I kare çarpı R diye. Bununki artacağında L'ninki artar. Artar demişler. Şunlar, şu şıklar gitti. K'nınki de azalır gördüğünüz gibi. Cevabımız B.